Son dakika haberler kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rusya-Ukrayna gerilimi büyümeye başladı. Moskova ile artan gerilimler nedeniyle, Ukrayna'ya Kanada Özel Kuvvetleri'nin konuşlandığı iddia edildi. Kanada'nın Global News gazetesine göre, Rusya ile artan gerilimler nedeniyle, Ukrayna'ya Kanada Özel Kuvvetleri konuşlandırıldı. Habere göre, askerler Ukrayna güçlerini desteklemenin yanı sıra, tam kapsamlı bir işgal durumunda Kanadalı diplomatik personel için tahliye planları geliştirme görevi de yürütecek. Moskova işgal için herhangi bir planı olduğunu defalarca reddetse de, A B D liderliğindeki batılı güçler, sınırın Rusya tarafındaki askeri hareketliliğe işaret ederek, yaklaşmakta olan bir askeri harekat konusunda alarm verdi. Rusya-Ukrayna gerilimi artıyor. Batı ülkeleri, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal edeceğini her fırsatta dile getiriyor. Rusya ise böyle bir işgal girişimini reddediyor. Rusya Ukrayna'yı işgal edecek mi? A B D Dışişleri Bakanı Blinken ile Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Cenevre'de gerçekleşen Ukrayna-Rusya krizine ilişkin bir görüşme yaptılar. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, biz hiçbir zaman Ukrayna'yı işgal edeceğiz demedik, açıklamasında bulundu. Ukrayna ise her türlü duruma hazır olduklarını söyledi. Rusya-Ukrayna krizi artıyor. Avrupa ülkeleri, Ukrayna'ya destek vereceklerini açıklıyor. Hollanda hükümeti, Ukrayna'nın silah talebine olumlu bakacağını duyurdu. Hollanda'nın yeni Dışişleri Bakanı Wopke Hoekstra, Dışişleri Komisyon toplantısında Rusya-Ukrayna kriziyle ilgili konuştu. Ukrayna'nın silah talep etmesi durumunda Hollanda hükümetinin buna olumlu bakacağını açıklayan Hoekstra, Hollanda hükümeti, bölgede tansiyonu daha da yükseltmemek için daha önce Ukrayna'ya silah tedarik etmek istememişti, ama bölgede durum o kadar değişti ki, olaya artık farklı bir açıdan bakmak lazım, açıklamasında bulundu. Bu arada, meclisin çoğunluğu, Ukrayna'ya savunma amaçlı askeri desteğe açık olduğunu duyurdu. Ukrayna Kırım yakınlarında tatbikat yaptı. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri, Rusya'nın yasa dışı ilhak ettiği Kırım yakınlarında roket atar sistemlerini kullanarak askeri tatbikat gerçekleştirdi. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nden yapılan açıklamada, tatbikatta B M yirmi bir Grad model çok namlulu roket atar sistemlerinin kullanıldığı aktarıldı. Kırım yakınlarındaki Herson bölgesinde gerçekleştirildiği belirtilen tatbikatın, ordunun ani durum değişmelerine hazırlıklı olması için yapıldığı kaydedildi.
Amerika Ukrayna'ya doksan ton silah ve mühimmat gönderdi. A B D'nin Ukrayna Büyükelçiliğinden yapılan açıklamada, silahları taşıyan uçağın Borispol Havalimanı'na ulaştığı bildirildi. A B D'nin iki bin yirmi birde Ukrayna'ya altı yüz elli milyon dolardan fazla güvenlik yardımı sağladığı, iki bin on dörtten itibaren bu alanda yapılan yardımların iki virgül yedi milyar doları geçtiği ifade edildi. A B D Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ni desteklemek için bu tür yardımları sağlamaya devam edecek, ülkenin egemenliğini ve toprak bütünlüğünü Rusya'nın saldırganlığına karşı savunmalarını destekleyecektir, açıklamasında bulundu. A B D, Kiev elçilik personeline tahliye talimatı verdi. Rusya-Ukrayna krizinde, Ukrayna'ya askeri destek veren Amerika, elçilik personeline tahliye talimatı verdi. A B D muhtemel Rusya müdahalesine karşı, Kiev Büyükelçiliğindeki personelin ailelerine, Ukrayna'dan ayrılma talimatı verdi. A B D Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Ukrayna'ya yönelik seyahat uyarısı da yapıldı. A B D muhtemel bir Rusya müdahalesinden dolayı, Kiev Büyükelçiliğindeki personelinin ailelerine, Ukrayna'dan ayrılması talimatı verdi. Ukrayna Türkiye'nin arabuluculuk teklifini memnuniyetle karşıladı. Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi Vasyl Bodnar, Türkiye'nin Rusya ve Ukrayna liderlerini davet etme ve arabuluculuk yapma teklifini memnuniyetle karşıladıklarını belirtti. Ankara Büyükelçisi Bodnar, Ankara Kriz ve Siyaset Araştırmaları Merkezi'nde düzenlenen, Ukrayna-Türkiye, Diplomatik İlişkilerin otuzuncu Yılı, konulu konferansta yaptığı konuşmada, iki ülke arasındaki ilişkilerin tarihinin, yüzyıllara dayandığını belirtti. Son otuz yılda iki ülke arasındaki ilişkilerin geliştirilmesi açısından, çok önemli yol kat edildiğini, Türkiye ile Ukrayna'nın ortak menfaatlere sahip olduğunu dile getiren Bodnar, hem Ukrayna hem Türkiye bizim bölgemizde, istikrarı ve barışı sağlamak istiyor. Bu istikrarı sağlamak için ortaklaşa çalışıyoruz, ifadesinde bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın, Rusya ile Ukrayna arasında bir barışın hakim olmasına, arabuluculuk yapma teklifini memnuniyetle karşıladıklarını söyledi. Türkiye'nin arabuluculuk teklifini memnuniyetle karşıladığımızı ifade etmek isterim, açıklamasında bulundu. Son dakika haberler kanalımıza abone olmayı unutmayın.